Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Instagram'da sildiğimiz gönderiler ve storyleri nasıl görebiliriz ve tekrar nasıl yükleyebiliriz? Yanlışlıkla silmiş olabiliriz. Bu sebeple Instagram bazı verileri otuz gün süreyle saklıyor aslında. Bunu şimdi nasıl yapabileceğimizi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Instagram hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sağ üstte üç çizgi var. Ona tıklıyorum. Daha sonra ayarlar. Ayarlara tıkladıktan sonra hesap. Hesaptan aşağıya doğru geldiğimde şurada yakında silinenler seçeneği var. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz gün süreyle sildiğim bir gönderi, bir tane de story var arkadaşlar. Bunları nasıl yükleyebilirim? Yapmam gereken üstüne tıklamak. Şu şurada üç nokta var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri yükle dersem tekrar geri yükle diyeceğim. Ve güncelleştirme yapacak. Profilime girip tekrar kontrol edeyim arkadaşlar. Bir sayfayı yenileyeyim. Ve gördüğünüz gibi sildiğim bir veriyi, bir gönderiyi tekrar geri yüklemiş oldum arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için de hepinize teşekkürler.